Selam arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a girdik. <coughs> Biraz öksürüyorum. Evet, sıkıntı değildir inşallah yani. <coughs> Biraz hastayım sanırım. <coughs> Öyle biliyorum. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bu arada sürekli atmıyorsunuz çünkü neredeyse. Neredeyse kimse atmıyor. Bu arada kupa yoluma hiç bakmıyorum. İlerlemiş bayağı. İşte devam edelim. Bu arada İbrahim Çınar diye biri vardı. Davet ediyorum. Gelmiyor yani. Bugün sizlerle birlikte onu tekrar davet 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 edeceğiz. Öyle olacak. Bu arada bu hesap neden bu kadar az karakter var diyeceksiniz. Çünkü ben de normalde şey de vardı. Amber de vardı. Bir tek 3 karakter eksikti. Juju, Kenji ve Shet. Ama hesabım nedense sıfırdan başladı. Ve bayağıdır oynamıyorum. O yüzden işte yani bu kadar az karakterim var. O yüzden 26 karakterim var. Ama neyse, devam edelim biz neyse. Sizi çok görmeyelim. <coughs> Devam edelim. Yoralım, devam edelim. Bu arada İbrahim Çınar'ı davet edelim. Davet edelim. Gelmezse artık yani. Küçük oluyorum da hadi bismillah. Şimdi Sprenden çık arkadaşlar. Sprenden çıkmasına ben bıktım bu arada. Gelmiyor. Nasıl menüde şimdi savaşıyor. Çok gıcık arkadaşlar yani. Öyle böyle değil. Bu arada kulübümüze gelmek isteyen gelsin. Okul kulübü. Okul kulübü. 6 kişi var şu anlık. Gelen gelsin yani. Okul kulübü unutmayın. Dainama açıktır. Bunu bilin. İşte yani devam edelim. Yapacak bir şey yok. Devam. Devam ve devam. Bu arada yakında ama yakında neydi? Eşya videosu gelecek. Bu arada arkadaşlar arkadan sesler gelmiş olabilir. Böyle patlama sesi. Çünkü kuzenlerim var. Balon patlatıyorlar falan. Bütün balonları pat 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 patlatıyorlar.
Balonları patlattığı için sıraya benzer ses sesi gelebilir. Normal çünkü balon patlatıyorlar, sakız patlatıyorlar. Yani gelmesi normal. Bir şey değil yani. Devam edelim biz en iyisi. Bu arada İbrahim Çalan hala gelmiyor. Velet. Velet hala gelmiyor. Neyse. Bu arada bugün her şeyimizi şey yapacağız. Gelelim profil simgesi şey. Şunu da şey yapalım bu arada. Bugün şey günü abi. Her şey şehit olacak. Bunu da şehit yapalım. Hiç ustalık şeyim yok. Hank. Hank için bir şey yapacağım. Hank için Hank şeyler yapacağım şimdi. Hank. Hank buydu değil mi? Hank. Hank için Hank bu. Normalde bu. Hank için. Hank için sürekli Hank şey lazım. Hank'in şey nerede ya? Ha bu. Bunu da. Bunu da yapalım. Evet, tamam. Böyle çok güzel bir main olduk. Şimdi shade alalım bence. Hem shade şu andaki shade main. Neyse, o yüzden shade almamız doğrudur. Bu kostümü bu arada çok ucuz. 29 elmas. Şu an ben hemen shade satın aldım. Satın aldığım için. Bu arada yüzümü biliyorsunuz zaten. Ama benim küçük yaşlarımdaki fotoğrafımı biliyorsunuz. Biraz kötü olabilir. Ama biz birbirimize değil çünkü o oyun ilk başlamıştık YouTube'a yani. Şimdi biraz ilerledik. Bu abone sayımız hala düşük. Açıklamam da biraz garip olabilir ama komikliğini yapıyoruz biliyorsunuz yani. Bu arada bunun bir tek kostümü buydu. Yani de Hank şey olabiliriz ama gerek yok. Şu anlık şey iyi. Şu anlık şey bayağı iyi. Benlik tabii size başka bir şey olabilir. Bilmiyorum ama benim için bu tabii ki de. Sonunda geldi bu. Hadi. Sizin şansınıza bu like atmayan ve abone olmayanların şansınaydı biliyor musunuz? <coughs> Burada yarına geçtikten sonra ben şu üçünü daha çok merak ediyorum ama en çok da 1 ve 2 merak ediyorum. Yani şunları. Şunları merak ediyorum ama neyse. İbrahim Çınar geliyor musun enayi? Enayi geliyor musun? Gelmeyecek herhalde ama şu an bekliyoruz. Hep beraber. Gel. Savaşıyor. Şu an çalırmamak için kendimi zor tutuyorum. Neyse tamam. Anyway. Burada siz benim Brawl Stars karakterimi gördünüz mü? Onun vlogunu seçeceğim. Çekeceğim. Burada şeyimiz şehit olduğu için Knockout güzel bir oyun. O yüzden ben Knockout'u seçiyorum. Eskiden favorim aslında şeydi. Neydi? Savaş topu. Dur ne ara kazandık ya? Onu daha bir şey yapmadık ki. Bir şey daha yapmadık. Neyse artık alayım. Tamam. Neyse. Bu sesten bir daha güzel. Bu ses değil mi? Yorumlara yazın. Bu sessize abone olun aşkım. Bu sesiyle like atın. Benim Max akıl peki. Ne geldi? Elma severiz. Burada ben en çok buraya gelmeye çalışıyorum. Görev kasacağım. Arkadaşlar bugün 40'a geleceğim net. Canım öyle istiyor çünkü. Görevli... Ben niye şimdi Brawl Pass'e giriyorum? Görevlere bakalım. En çok neler var? <coughs> Bakıyorum şu an. Colt, Colt. Colt, Colt, Shade, Shade. Shelly, Shelly. Bakıyorum şu an. Şu an en çok Nita var gibi. Nita, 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 Nita. Nita. Nita'yı alacağım. Nita. En çok Nita var çünkü.
Tamam. 3 tane. Ay. Hangisini yapsam şimdi açtım. Şimdi bakalım hangisi gelecek. Göreceğiz beraber. Muhtemelen bu gelecek. Net. Bakalım ne gelecek. Hep beraber izliyoruz. Normal Nita geldi. Hayır, sen şaka mısın? Ha, niye normal Nita kostümünü verseydin keşke. Bu arada sıçtık ha. Güzel şeyler var. Bu bizi öldürdü. Olamaz. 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 Bu olamaz. Katiyen olamaz. İzin vermiyorum. Net sıçtık. Net. Net. Anlatılacak bir şey yok. Net sıçtık. Kupam düşecek. Hayır. Nita beni üzme. Nita, Nita. Hina, Kina. Ay. Şey alacağım. El Primo, El Primo yok. Shelly alacağım. Shelly, Shelly. Shelly'dir Shelly. O zaman oyunun bug'ı olan şeye geçiyoruz. Üf ya, geç olan ya. Geç olan. Bak şimdi görüyorsunuz Nita'yla kaç kupa kasıyormuşum. Şu an tek hesaplaşmaya geçiyoruz. Basıyoruz sonra. Evet. Arkadaşlar böyle şaka yapıyorum. <coughs> Maskemi takayım da oynayayım bir ya. Ay. Bu ne ara başladı ya. Bir dakika. Bunu seç. Şu an çok komik gözüküyorum. Bu maskeyi çıkart ya. Şunu tamam. Buraya 2 saat bekliyorsunuz. Kimse yoksa bir tane yük alabilirsiniz. <coughs> Burada duruyoruz. Şöyle laflar ediyoruz ya. 5 oldu 4 oldu ya. Çok sıkıcısın falan filan diyoruz. Yüzden 5 oldu 4 oldu ya. Sıkıcı şey. Bleh. Sıkıcısın. Ciddi söylüyorum, şu an bayağı sıkıcısın. Sıkıcı şey seni. Bak. Epey vururuz. Oh yeah. Tekledim adama, gördünüz değil mi? Tekledim. 4'te 4.
Canım şu an buna geçmek istiyor, biliyor musun? Max açmak istiyorum. Max'i neden açamıyorum? Uhu, uhu, uhi, uhu. <coughs> Edgar, Edgar, Hasan. Aklıma sürekli o şarkı takılıyor. Normal Nita geldi. Şu an şurada duruyorum. 7 ol, 6 ol, 5 ol, sıkıcı pis şey. Sıkıcı. 5 ol, 4 ol. Çok sıkıcısın, ciddi söylüyorum. Çok sıkıcısın. Küçük şey, çok sıkıcı. Çok gelmen ettikten sonra aha 4 ol, 3 oluyor. Sıkıcı şey. Dedikten sonra inebilir. Oğlum mal mısınız? Burada dünya yükü var. Burada dünya yükü var ama almıyorlar. Tam bir mallar. Hayır hayır, Spike. Spike ya, Spike ya. Ya Spike ya. Pusu kurmuş. Ben de pusu kuracağım. Ben de kuracağım. Benim onlardan ne eksiğim var? Söyle. Sen ne? Doğrusu bayağı bir var ama. Neyse. Sonra da bunu seçmiş. Anne buraya niye giriyorsun? Girme. Abi şaka mısın? Şaka mısın sen? Şaka mı? Bu şaka mı? Abi şaka yapıyor olmalısın şu an. Şu an sen şaka yapıyorsun. Allah'ım bunu yapalım bari. Bir takımla Jackie oynayacağım. Bir takım kuracağım. Çift. Takım oyuncu arayacağım. Sonra merhaba kardeş. Sonra geçiyorum. Ne alıyordum ben? Ne alıyordum? Ne alıyordum? Ha, Jackie. Adlarını başlayayım. Sahne. Sahne yazamıyor muyuz ya? Başla.
Edgar, Edgar, her şey. Aa, aklıma takılıyor bir şarkı. Lan. 5 saat olmuş bu arada. Edgar, Edgar, Pesime. Şarj bakalım. Telefon yanıyor bu arada. Hastayım demiştim. Öldüm. Öldür lan onu. Sen benim yüklerimi aldın he. Sen de benim yüklerimi aldın he. Geberdim he. Geber. Aa! Şu an cidden çok kötüyüm. Yap lan. Cidden. Oğlum hadi ya. Küçük oluyor. Edgar, Edgar, best. Devam. Ya, tilkini çok beğendim. Nasıl kusuruyor lan onu? Neyse, Lola sonuçta. Sıçtım. Olmaz olmaz olmaz. Lütfen lütfen. Bunu vur. Vur onu, vur vur vur. Vurma oğlum, vurma. Aferin Ray. Vurma oğlum, vurma vurma. Edgar, Edgar, pesimine Ede. Oğlum vurma oğlum vurma. Oğlum vurma. Canın olsun, ben sana göstereceğim. Ben malım. Ben malım ha. Bana mal dedirttin. Allah belanı vermesin. Gelin lan buraya. Korkuyorsunuz değil mi lan? Ha gel oğlum sen gel lan. Çok bilmiş.
Ya. Besi bedel sigma sigma boy sigma boy sigma boy. No no no. Ben niye garip garip şarkılar söylüyorum ya? <laughs> Nerede oğlum yedi? Yedik nerede aldık lan? Lan minik nerede? Gelin lan. Bu gereksiz bir şey olduğu için kullan. Gel buldum seni. Gram ölmedim biliyor musun? Tek sonunda biraz hasar aldım. Benim max şans peki. 18 olduk ya. Aa, aa. Şu an Mandy, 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 Candy, Mandy, Candy, Mandy, Candy. Sen onu al lan. Ben bunu alacağım. Mandy, Candy, ye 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 ye. Ben sen onu al lan. Mandy, Yeni al şunu. Ne oldu beşlik oldu? Mandy, ye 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 ye. Kendi. Bizim amacımız neydi? Ha doğru, bunu 40 yapmaktı. 30'a düşürebiliyor muyuz acaba? Hadi bismillah. Bir şey çık artık, destansıya yüksel bari. Gıcık oldum şu an. Şu an cidden fena gıcık oldum. Fena. Devam ko, let's go. Var mı hala?
Jackie hala var var. Var var. Daha Jackie var var. Hastayım ya. Kanka sen neredesin? Sen neredesin kardeş? Sen buradasın doğru. Enes, Enes gel lan buraya Enes, seni davet edeceğim. Seni trolleyeceğim. Ama videoyu olmadan bitiremem. Hadi ya. Hadi ya. Hadi ya. Tek başına herkesi öldürdüm be. Gel lan buraya. Sen ne işe yarıyorsun? Hı? Rafi 0 kişi öldürdü. Ben. Bir sürü. Ne ara 16 olduk be. Gelin buraya. Ne gel buraya gel. Gel ikinizi iki vuruş. Tek vuruşta. Daha ultimi kullanmadım ha. Daha ultimi kullanmadım ha. Daha ultimi kullanmadım. Ef sizle mi uğraşacağım? Be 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 be. Of. Devam. Devam ko video bitiremem. Bu arada ben onu 30'a alacaktım. Çünkü bunu sorgulamayın. Grove sen ne yapıyorsun Grove? 19, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1, 0. Benim burnum neden tıkalı?
Ölünmüş. Aha. Sen öldün. 19, 8, 7, 7. Gerizekalı gitsene. Devam ko. Videoyu bitirmeye az kaldı ko. Oğlum tek vuruşta öldü lan. Kaç vuruşta? Neyse hadi ya. Ben almadan duramıyorum. Sen ciddi misin? Ciddi sanıyorum. Ciddi gibi gözüküyor. Ciddi sanırım, ciddi gibi gözüküyor Allah Allah. Bu arada ben bunu 30'a getirene kadar yarın olur. Bu arada Brawl Pass'e bitireceğiz yarın. Bu arada yarın tek işimiz neydi? Karakter çıkartmak olacak. Karakter çıkartamazsak bilmiyorum işte, karakter çıkartmaya çalışacağız. Ya mal mısın oğlum? Cidden bu mal. Ciddi söylüyorum. Hayır. Şaka mısın? Sen şaka mısın? Aa, arkadaşlar bu arada bugün yeni bir video daha gelecek. Bu bana ceza olacak eğer 30'a gelemezsem. Zaten birazdan videoyu keseceğim. Biliyorsunuz saat 9 olmak üzere. Hiç kaybettik sayılır ayrıca. 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Bela cübbele. Vur ona. Gel meymun, meymun, meymun gel lütfen meymun, kaçma. Bu zaten enayi.
Seni ve seni bayılıyorum seni. Öldüremez ki. Onu öldürdü. Şaka mısın? Annene annene bugün geleceğiz gibi geleceğiz geleceğiz gibi gibi gibi. Gibi gibi gibi. Gibi gibi gibi. Hayır ender gibi gibi. Hayır ender. Oh! Üzüldüm şu an. Şayet çok fena üzüldüm bacım. Çok üzüldüm şu an.